Evet abi, sıra geldi kutu içecek alüminyonlarımıza. Ama daha öncesinde şimdi hemen hurdacıya gideceğim. Arabayı boşaltmam lazım. Ardından bu haftanın çıkan bir, iki, üç, dört, mavi beş, altı, altı tane ayrılacak kablolar var içinde. Bakırlar, sarılar var. Kutular var. Onları ayarlayayım. Ardından hemen hurdacıya gidiyoruz. Herkese Antika Kasap YouTube kanalından selamlar efendim. Bilerek sona bıraktım ki geçen hafta bir gün içinde cumartesi günü de dört videoyu çektik. dört madeni zaten izlediniz siz onları. Ardından kutuyu dedik cumartesiye bırakacağız. Çünkü bunun uğraşı fazla. En azından şimdi benim hurdacıya gidip kamyoneti alıp gelip geri gitmem. Onların preslenmesi üç saati dört saati bulacak. Geçen hafta da son çektiğim videoda saat yedi idi artık. Ondan dolayı devam etmedik. Yani o hafta içinde bitirmedik. Şimdi bu haftaya bıraktık. Ya nasip bakalım. Dediğim gibi ilk önce şu ayrılacakları ayıralım. Daha arabada hurdalar var. Hurdaları bırakacağız, geleceğiz. Hurdacıda neler var neler yok onlara bakacağız. Buraya gelip hurdacının kamyoneti ya ben kendim alacağım geleceğim. Ya da onunla beraber gelip buradan yüklemeye başlayacağız. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Kutu kaç para oldu? Bir fiyat bilgim yok. Zaten kapak resminde göreceğiniz. Oraya yazmaya başladık. Aman ne çıkar? Kaç kilo çıkar? Tahminleri bir alalım mı sizden? Şurada yani bayağı çok çuval var. Tabii bunların hiçbirisi ezik değil. Yani benim elimle ezdiğim kadar ayağımla ezik değil. Ya da bir presten geçirmişliğim yok. Acaba burada kaç kilo şey içecek alüminyum kutusu çıkar abi? Bir tahminleri alalım şimdiden sizlere. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dosta akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Ardından bu videonun içinde olmaz da başka bir video çekip depomuzu artık aşağıdaki antika malzemeleri, işte şurada arada duran, ayak altında duran tencerelerimizi, onların hepsini buraya istiflemeye başlayacağız. Düzgünce kolleyip hizaya getirip iki malzemeyi de burada biriktirmeye devam edeceğiz hala. Hadi bakalım başlıyoruz. Ben ilk önce burayı bir araştırayım. Ortalığı toparladık abi. üç tane çuval, yani bir haftada üç çuval çıktı. Daha bununla da ayrı bir haftada da kaç kilo topluyoruz. Videolar ayrı ayrı gelecek abi. Hepsine ayrı bir video yapacağız. Açtıklarımız için de biliyorsunuz alüminyonlara vermiştik. Yeni bir çuval alüminyum doluyor. Geçen videolarda da söylemiştim zaten. Her şey biriktikçe, yani bir çuval alüminyum oldu mu götürüp satacağız abi. Hurdacı serisinin içine koyacağız. Tut aynı şekilde. Sarıda bu hafta iki tane üç tane yakın şöyle çeşme çıktı. Onları da ha, sarı çok fazla çıkmaz. Bakır da ona keza, yani şurada bir senelik bakır var abi. Bir seneden beri anca bu kadar çıkıyor. Onun için onların hepsini yani olur bir gün denk gelir, çok fazla kablo denk gelir. Ya da biz zamanımız olmadığı için biliyorsunuz kırılacak. Yani normalde yakıyorlar ama ben yakma tercihinde değilim. Bu zamana kadar da hiç yakmadım. Kıramadıysam ya da soyamadıysam hurdacıya direkt kablo niyetine götürdüm. Ama ya nasip biz bunları dediğimiz gibi daha şu kablolar yerde duruyor. Burayı toparlayacağız, burayı bitirdikten sonra. Kırıma götüreceğiz. Kırımı da bir görelim bakalım nasıl oluyor, ne, ne bitiyor, nasıl kırılıyor. Bakır nasıl çıkıyor, nasıl ayrılıyor. Ya nasip, hadi o zaman hurdacıya. Arabayı aldık geldik abi. Hadi bakalım atalım.
Uf, ön sırayı bitirdik abi. Geriye üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane kalmış. Araba neredeyse yarısı doldu abi. Diğer büyük çuval var o yerde. Onu arka tarafa atacağız. beş altı tane bir şey kaldı. Onları da koyalım. Boşalttık abi. Tamam. Şimdi hurdacıya. Abi geldik şimdi pres yapamıyoruz. Pres makinesi arızalanmış. Onun için çuval çuval tartacağız orada. Abi fikir değişti. Normalde şu karşıdaki ufak preste basıyorduk. Geçen videoda vardı. Şimdi bu kesme var. Kesmede basalım dediler. Çünkü çok fazla abi. Araba tamamen çakılı çünkü. Valla içiyle önünü temizliyor şimdi. Büyük bir ihtimal tek bir paket yapacak. Yani şu paket yaptıkları gibi var ya. Büyük pres zaten. Hadi bakalım. Abi arabayı boşalttık. Arabanın içi temiz. Dediğimiz gibi karar değişti. Büyük preste basılıyor. Presin orada çuvallar yırtılıyor abi. Bir şunlar kaldı. Abi neredeyse ağzına kadar doldu. Abi kocaman ya. Daha var abi. Şu şeyin üstünde var. yedi sekiz on çuvala yakın var. Abi hepsi bu kadar. Şimdi preste ne kadar ufak çıkacak bakalım. Önce üst kapaktan basıyor. Tamamen üstünü kapatıyor. Ardından şu alttaki öne doğru sıkıştıracak. Ha ha, senin itmenle gider o. <laughs> Evet abi, kapak tamam. Şimdi şu arkadaki hareket ediyor. O da ön tarafa doğru presliyor. Ardından şu alt tarafta var galiba. O da presleyip en son orada kapağını orada kalkacak zaten. Alt preste sıkıştırmaya devam ediyor. Dışarıdan böyle gıcır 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 sesler geliyor. Abi bir tane büyük çuval aldım kendime. Bu çuvalda oldukça getirip vereceğiz. Bir daha bu kadar biriktirmeyeceğiz. Evet abi çıkıyor. Preslendi. Abi bir kalıp yani. Önceden dört beş kalıp çıkartıyordum. Şimdi tek bir kalıpta bitiriyor iş. Abo. O değil de bunu nasıl tartıyor? Wow. Paketi kepçeyle arabaya koyduk abi. Valla tek paket bayağı çok. Abi büyük bir ihtimalle arabayla tartılacak. Şimdi içindeyken dolusunu, sonra çıkınca malı indirince de boşunu. Çünkü bunu elle kaldıramayız abi. Kalkmaz yani.
Evet abi yüz doksan kilo geldi bir paket. Abi yüz doksan kilo on bin dört yüz elli. Allah bereket versin. Depomuz boşaldı abi. <laughs> sekiz aydan beri verdiğimiz emek üç saat içinde tamamen boşaldı. Zaten en çok yeri onlar kaplıyordu. Onları da verdik. Abi paramızı da aldık. Şimdi paranın geri kalan madenlerle beraber ne kadar tuttuğunu birazdan bir bakayım. Çünkü geçen hafta verdiklerimi ben direkt bankaya yaptım. Hepsi totalle ne yapıyor? Hiç olmazsa iki üç parça ürünü alabiliriz. Tabii onların dediğim gibi videoda da geçen videolarda söylemiştim. Dur şunu bir söyleyeyim. on bin dört yüz elli lira burada. on bin küsur lira da bankada olması lazım. Bir bakarım ona göre söylerim. Video daha bitmedi zaten. yirmi bin lira yaklaşık bir paramız var. İşte aklımda olan ilk önce şeydi. Bisikletin parasıydı. on beş bin lira bisiklet. Doğru, yirmi bin lira falan. dört tane de sehpa. Yani tezgah sehpası. yirmi bin liraya yakın bu iki malzemenin parası çıktı. Onları bir hemen bir büyük bir ihtimal şey yapacağım. Vadeli hesap açacağım. Çünkü geri kalanı için de videonun sonuna doğru göstereceğim size. Neler alacağız, neler ne kadar fiyat tutuyor. Onların hepsi şu an neyimiz var. Vadeye ne atmışız ve sıradaki ürünün hangisi, onun hangisinin parasını biriktireceğiz. Onlara bakacağız. Dediğim gibi depo boşaldı. Bir tek geriye deodorant kutularım kaldı. Birisi dolu, birisi yarım dolu. Onu da bir doldururuz. Zaten bu kadar boş şey yer kaplamayacak. Büyük çuvalı videonun hurdacı serisinde gösteriyordum hep devamlı. Büyük çuvalımız vardı. Bunu ki tek ayrıldım geldim, diğerlerini almadım. Zaten daha kenarda köşede bir on beş yirmi tane daha düzgün büyük çuvalımız var. Ama biriktirmeyeceğiz. Kabloları büyük bir çuval var. Onun kenarına köşeye istifleyeceğim. Bu diğer kutu alüminyum. Onu burada isteyeceğim. Ne zaman doldu o zaman götüreceğiz. Yani bir ayda da dolar. üç günde de dolar, beş günde de dolar. Nasip belli değil. Ama ne zaman dolduysa hurdacı serisinde bunları alıp teker teker hem maden fiyatlarını hurdacı serisinde göstermiş olacağız. Hem ürün almıştık oradan. Onları göstermiş olacağız. İşte tutyamız, alüminyonumuz, sarımız, bakırımız sabah göstermiştim. Az var. Hangisi ne zaman bir çuval doldu götüreceğiz, satacağız. Size orada göstereceğiz. Hurdacı serisinde göstereceğiz. Şey, deodorant ona keza bunun patlama videosunu çıkaracağız. Bundan sonrakileri artık bir çuval yapacağım. Bir çuval temizleyip her seferinde işte deodorant patlatıyoruz diye video çekme şeyimiz olmayacak. Ne kadar tuttu, kaç kilo tuttu? Buna ayrı bir video geleceği için ondan bekletiyorum. Haftaya cumartesi belki işim olmazsa bunları patlatır, bunların da videosunu çekeriz. Şimdi sıra neye geldi abi? Sıra bu kapının önündeki, şurada göstereyim. Aşağıda tencerelerimiz var ya, onların hepsini buraya çekeceğiz. Burayı iki tarafa ayıracağız. Bir tarafına işte antika ya da özel bulduğumuz ürünleri depoda kuracağımızda, burayı stüdyoya çevirdiğimizde, canlı yayınlarda ya da farklı bit pazarlarına götüreceğimizde burayı depo Konuşamadık abi. Kafa gitti. Yoruldum. Çünkü videonun başında demiştim üç saat sürecek nereden baksanız diye. Ama büyük preste bir kere de olması o iyi oldu. Yoksa ufak preste biz daha hala basıyor olacaktık. İki tarafa ayıracağım. Zaten burada da bir tane somya yatağımız var. O hala duruyor abi. Büyük bir depo yaparsak onun için onu bekletiyoruz. Geçenlerde hurdacı serisinde göstermiştim. Yok, gözükmedi bunlar şortta. Ferforje manken ayaklıkları var. İşte birkaç parça daha kafa eşyam var. Şurada da benzin bidonlarımız var. Yağ bidonlarımız var eski teneke. Şu yerleri, yerler bayağı berbat. Ben şurayı bir toparlayayım, temizleyeyim. Bunları artık yerine düzgünce koymaya başlayalım. Karşı tarafa dediğimiz gibi. Yeri bir süpürdükten sonra ilk önce hemen bu kapının arkasındaki tencereleri buraya gelip istiflemeye başlayacağız. Artık burada daha yapacağız. Aşağıdaki antikamsı hot waste'ler, işte hani antikamsı dedik bize özel olanlar. Zaten ben kendi hoşuma giden malzeme alıp geliyorum. Onları da koli yapacağım abi burada. Şimdi bankamatiğe de giderken yolda bakkallara uğrayacağım. Düzgün koliler bulacağım. Yani biz hurdacıyız, koli bulamıyoruz. Düzgün bulduğum bu kolilerle bundan sonra aldığımız ürünlerin hepsini koli yapacağız. Çünkü geçen sefer Bornova Bit Pazarı'na ilk başladığımızda biz burayı hep dağ yapmıştık böyle çuvalla, torbayla, çuvalla, torbayla. O iyi olmuyor abi. Hem ürün kirlenmesin hem pislenmesin hem güzel eşyalar, ürünler alıyoruz. Kolilerin içinde düzgün dursunlar. Hadi bakalım ben şurayı toparlayayım. Daha devam ediyoruz. Burayı topladık abi. Kablo çuvalını arkaya koydum çünkü çok uzun zaman alacak. Önlerde durmasına gerek yok. Bunun ağzı dolu. Bunu da bir biriktirelim. Çünkü ona dediğimiz gibi dolu haliyle kaç kilo geliyor? Boş haliyle kaç kilo geliyor? Dolu bu şekilde verirsek kaç para? Ağızlarını açtıktan sonra, yani şu kapaklarını kırdıktan sonra verirsek kaç para? Burada alüminyum, sarı tutya, yani alüminyum, ince alüminyum, kalın alüminyum, öyle söyleyeyim size. İçecek kutularını bu çuvalı bir çuval yaptığımızda götüreceğiz abi. Bu kadar biriktirmeyeceğiz. Bakırlarımız daha kabloları bekleyecek büyük ihtimal. Bir çuval yakın şeyimiz var. Kartlarımız var. Kartlar daha beklesin. Belki onları da bir çuval yaparız. Şurayı da biraz derleyip toplamam lazım. Söküleceğimiz her geçen gün fazlalaşıyor. Ama beklesin abi. Ya fabrikayı bırakınca ya da iznim iznim olursa bunları söküleceklerin hepsini bir seferde çıkaracağız da. Ardından ben şimdi tencereleri şu tarafa kafamda düşündüğüm öyle istifleyeyim. Ardından aşağıdaki dediğim gibi bankaya gelirken bakkallara uğrayıp düzgün sağlam kolileri bulup bir tane koli bandı alayım. Temiz bir şekilde biz burada istifleyelim. Yere falan süpürün. Şunu hatırlayan var mı aranızda? Ocak kapağı. <laughs> Bunlar iki tane de var. Bir tane öbür tarafta var. Hadi bakalım şu tencereleri artık buraya bir taşıyalım. Çünkü aşağısı da çok dolu. Burada da çok yer altında kalıyor abi. Ayak altında kalıyor daha doğrusu.
Tencereleri çektik abi. Daha nasipse burayı dolduracağız ama dediğim gibi karşı tarafa antikimsi bize göre. Burayı boşalttık. El ayak altıydı zaten, iyi oldu. İnşallah dolmaz da ama süpüreceğiz, temizleyeceğiz burayı. Ben şimdi hem bir bankamatiğe gideyim. Şu abi üzerimdeki ağırlığı bir vereyim abi. Bir kurtulayım. Ben canlı parayı sevmiyorum abi. Üzerimde durduğumu sevmiyorum. Onu verelim. Ardından dönerken de sekiz on tane yakın bakkal var. Onlardan malzeme işte sağlam koliler alalım. Bir tane koli bandı. Ardından aşağıda koli dedikçe yukarıya getirelim. Çünkü aşağısı da dolu. Şimdi göstereceğim orayı da. Hadi bakalım. Devam. Daha devam abi. Daha çok işimiz var. Banka işini de hallettik abi. Aşağı bankaya gittik, arızalıymış. Lan para vereceğiz, banka para almıyor. <laughs> Neyse. Şimdi koli bulalım. Aşağıdaki eşyaları yukarıya çekelim. Daha iş çok abi. Daha araba yüklenecek. Gece pazara gidilecek. Daha bugün işim bitmez. Daha hurdacıya gideceğiz bir daha. Malzeme bir daha geldi mi gelmedi. Ne var ne yok bakacağız da. Ama ilk önce şu koliyi ayarlayayım. Ya dört beş tane şu an için bana yeter. Geri kalanı zaten çöpte falan denk geldi mi? Arabanın kenarına koyacağız. Bize yukarıda lazım olacak. Abi iki üç tane beş on tane yakın ufaklı büyüklü bulduk. Bunları şimdi koyacağız. Eşyaların içine koyacağız. Çıkartayım tek tek, kolileyim, bantlayayım depoya. Abi birkaç birkaç götürüyoruz. Zaten bir iki tane kolim var. Geri kalanları da bakalım koli bulacağız. Devam. Abi şu an üç, altı, yedi, sekiz tane var. Ama daha çok malzeme var. Koli ayarlamam lazım. Abi nefes nefeseyim, kusura bakmayın. Tamamladık. Aşağıdaki kolileri yukarı çıkardım. Daha kolye girecek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz torba eşya var. Tabi devamı da gelecek. Ama koli bulamadım. Akşamları şimdi çöpe çıktığımızda bakkallarda bile yok. A yüz bir binlere gittim. Reklam verdik ama. <laughs> Oralarda daha yok. Buldukça kolilerin içine düzgün, yani büyük de olsa küçük de olsa. Çünkü elimde bir tane samuray kılıcı var. Büyük koli lazım onun için. Getirdikçe ayarlayacağız. Şurada bir tane restoraya girecek samuray kılıcı var. Daha önce hurdacı serisinde görmüştünüz zaten. Şöyle sapı sapı. Şimdi dura dursun. Dediğim gibi büyük koli bulduğumda alıp geleceğim. Böyle büyük malzemeleri koymak için hurdacı serisinde gördüğünüz bakırları aldık. Denk geldikçe alacağız, getireceğiz. Şimdi araya böyle bir set çekiyorum ben kolilerden. Hem tencereler bu tarafa yırtılsın, yatmasın diye. Koli geldikçe ilk önce ben bu duvar, buraya bir set çekeceğim. Duvar çekeceğim. Çünkü esasında çok büyük de bir alan değil.
Yani şu kapı eşiğine göstereyim. Ha. Kapı eşiğine kadar istemeyeceğiz. Ya diyeceksin ki arkadaş tencereleri götür bari sat. Abi şurada nereden baksanız yüz elli iki yüz parça yakın tencere var. Bunların temizlenmesi, tamiratı, tadilatı, işte lastiği eksikse bir şeyler eksikse onları tamamlamak bilene bir hafta. Ha, şu an için götürmüyorum. Çünkü dediğimiz gibi biliyorsunuz projelerimde dışarıya çıkmak var, turlara gitmek var. Tura giderken ben yanında antika eşya değil, tencere götürüp oradan bulabildiğim pazarlardan antika almak, yani çenç yapmak. Tencere satıp oradan gittiğimiz yerlerdeki antikacılardan malzeme almak. Onun için tencereyi biriktiriyorum. Yoksa şu an burayı götürsen, yani yalan olmasın, şu an burayı tamamen hepsi temizlenmiş, satılacak bir durumda deseniz bayağı tencere var. Nereden baksanız kırk elli milyarlık malzeme var burada. Yükselsin abi. Şu an çok fazla ihtiyacımız yok. Ama dediğimiz gibi burayı biriktireceğiz. Tencereler buradan önce gidecek zaten. İlk önce tencereleri satacağız. Burayı yığmaya devam edeceğiz. Belki ilerleyen zamanlarda burayı stüdyoya değil, belki YouTube'dan da bir gelirimiz olursa dükkan kirasını hiç olmazsa ödeyeceğimiz kadar bir şey dükkan tutarız abi. Her şeyi dükkanda daha iyi yaparız. Çünkü burası da ufak bir alan. Ama ya nasip, belli değil hiçbir şey. Ne olacağı ilerleyen zamanlarda bir bakacağız. Hadi şimdi bankaya da zaten parayı yatırdık. yirmi bir milyar küsur lira sermayemiz var şu an, yani elektronik eşyalar almak için. Şimdi bundan sonrasına ben bir iki daha hurdacıya gideyim geleyim. Arabayı yükleyeyim. Ardından evde neler alınacak, neler yapılacak, ne kaç para tutuyor, neyin parasını biriktirmeye başlıyoruz. Videonun devamı gelecek. Ona bir ayrı bir video yapacaktım ama gerek yok bu videonun içinde. Çünkü bu topladığımız madenler de bu zamana kadar da sebebi buydu. İlk sattığım madeni Tutya madeniydi ilk videoda. Onu çektiğimizde de söyledim. Artık buradaki madenleri tamamen elektronik alacağımız, almak istediğimiz, kullanacağımız kameralar, GoPro'lar, işte D J I kameralar, onlar bunlar, su altı ekipmanları filan hepsini parasını biriktirerek alacağız. Neden bekliyoruz? Aldığımız zaman işte bisiklet diyorum. Ya al o zaman bisikleti, ama şu an alsam da akşamları zaten dört saat yeterli bir bir yer dolaşabiliyorsun. Ha, benim bisikleti aldığım zaman işi bırakıp tamamen gün boyu artık dolaşmam. Ya sadece şu an gittiğimiz bölgede değil, İzmir'in her yerinde. Bir gün atıyorum Buca'ya, bir gün Karabağlar'a, bir gün Narlıdere'ye, bir gün sahil evlerine, bir gün işte Karşıyaka'ya, bir gün Bornova'ya. Oralarda daha rahat gezebilmek için, daha uzun yollar, daha uzun çöp tenekeleri karıştırabilmek için ondan bisiklet istiyoruz abi. Bakalım. Zamanı var abi. Zamanı geldiğinde her şey güzel olacak. Var abi, biraz rockçılık damarımız var. <laughs> Hadi bakalım. Birazdan görüşürüz. Daha abi işim çok. Ama arabanın da yüklemesi tamamdır. Dur şurada birkaç parça daha yukarı depoya çıkacak eşya var. Onları da çıkaralım. Bu işte tamam.
Bu aynamız var. iki üç ay oldu. Bunu da abi depoya çekeceğim yukarı. Pirinç çerçevemiz var. Onu diyordum bir restore videosu çekerim bu aynayı diye de ama kalsın abi, depoda dursun. Kuru kafamız geri geldi. Birkaç zamandan beri Yusuf abideydi. Kalıbını çıkardı onun. Geri getirdi. Onu da depoya kaldıracağız. Bir bunlar kaldı. Burayı da bir bitirelim. Bari merdivenler de boşaldı. Kömürlük sonunda boşaldı. Hanımdan da fırça yemekten ben de bıktıydım. <laughs> Orayı da boşalttık. Burada bir şey yok. Bir Yağmur'un bisikleti var zaten. Geri kalan hepsini depoya çektik. Burası da tamam abi. Araba da yüklendi. Saat beş. Ben bir hurdacıya gideyim geleyim yine. Bakayım belki iki üç saatten beri gitmiyoruz. Belki farklı bir arabalar gelmiştir. Malzeme çıkar. D T'min alüminyonları ezdikten sonra orada çalışan arkadaşlara dedim soğuk kola alıp geleceğim. Onlara bir kola götüreyim. Bir bakalım neler var neler yok. Devam edeceğiz abi. Bir eve inelim. Kapanış evde yapacağız da. Çünkü daha neler alacağız. Onları göstereceğiz. Evet abi, listeye de elimize aldık. Bankada şu an yirmi bir bin lira paramız var. Bugünkülerle beraber. Bir haftadan beri gördüğünüz videoların içindeki işte sarılar, ince alüminyonlar, tutyalar, kromlar. Bugün de en son kutular bu videonun içinde gördüğümüz gibi. Ama toplamda da size döküm, dökümanı bir çıkardık. Almamız gereken ürünler şu an için üç yüz yetmiş altı milyar yedi yüz doksan dört lira para tutuyor abi. Ama bunun için birikime geçeceğiz. Neler alacağız abi? üç teker bisiklet şu an on bin lirayla on beş bin lira, yirmi bin lira, hatta temin bir baktım karıştırdım. yirmi beş bin lira falan oralara çıkıyor. Ardından dört tane tezgah açılır kapanır sehpalar var ya. Yani şu an elimde üç tane tezgahım var. Ama onları kullanmayacağım. Onun için dört tane tezgah. Çünkü açılır kapanır olduğu için üstlerin, üstünün suntalarını zaten çöplerin kenarlarından bulabiliriz. Ardından D J I kamera şu an otuz sekiz bin dokuz yüz lira olmuş. kırk bin lira neredeyse. Çünkü ben en son baktığımda yani şu kamera <laughs> her geçen gün pahalı. Abi D J I'nin drone, drone'u var. İlla ki drone'u alacağız. otuz yedi bin beş yüz doksan dokuz, otuz altı bin lira. GoPro şu an on iki Pro Max almayacağız. Çünkü bana su altında gerekli olduğu için mikrofonsuz lazım. on sekiz bin yedi yüz lira. Ben her zaman GoPro'yu şey olarak söylüyordum işte. GoPro on iki Pro Max diye düşüyor, söylüyordum ama onlar otuz iki bin lira civarında. Bana mikrofonsuz gerektiği için on yedi bin sekiz yüz lira. Yani GoPro'nun şu an on biri on ikisi bana yetiyor. Su altı arama dedektörleri on bin lirayla on beş bin yirmi bin liraya kadar çıkıyor. on iki bin dört yüz doksan dokuz liraya öyle bir şey bulduk. Dalış elbisesi illaki lazım abi. Çünkü çok uzun saatler, yani videolarda belki on dakika sürecek ama bizim için belki bir gün sürecek o dalışlar. Dalış elbisesi gerekli, sekiz bin yüz lira.
Panasonic'in bir tane sabit dört K çekim olan bir kamerası var. Zaten bayağı zamandan beri kafamdaydı. Onu da diğer kanallar için illaki alacağız. Ha, hemen aciliyeti yok. O da doksan beş bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Instagram'ın üç yüz altmış X beş aksiyon kamerası yirmi yedi bin lira. Gittiğimiz yerlerde drone ile beraber kullanılması için ve en son olarak da iPhone on altı Pro Max bir terabayt yüz on dokuz bin lira, yüz yirmi bin lira. Yani toplamda üç yüz yetmiş altı bin yedi yüz doksan dört lira. O zaman kapanışı Kuzey'le yapalım değil mi? Bay bay yap.
Bye bye.
Senin ismin ne? Kuzey. <laughs> Tamam. <laughs> Man.
Hemen.
Kim man?
Hemen.
<laughs> Kapanışı da Kuzey'le yapalım o zaman dedik. <laughs> Bay bay yap diyor teyze.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay. <laughs> Evet abi, alınacak listemiz ortaya çıktı. Neden bu kadar uzattık? Dur. Tamam.
Sen o şey ayarlamıyorum.
<laughs> Ailece ailece buradayız zaten. Hayır, onu elleme, kamera var. Dur kız, lan onu elleme.
Elleme.
Gel tamam, kucağıma gel.
Ay, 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 o da.
Gel. Tamam burada gel. Tamam burayı elleme ama. Tamam mı?
Elleme.
<laughs> Tamam sen gel buradan gözük işte, gel bak.
Elleme.
Ay, ay, ay,
Gel gel buradasın. Tamam kapatacağız şimdi, bay bay yapacağız, tamam mı?
Baba.
Bay bay. <laughs> Abi Kuzey de yanımızda. Dediğimiz gibi bugünkü toplamında yirmi bir bin lira para biriktirdik. Bunların sadece ikisini, yani on beş bin lira bisiklet, bir de dört tane <laughs> dört tane tezgahımızı alacağız. Onun hesabı kenara, geri kalanları yavaş yavaş biriktireceğiz. Burada sizden tavsiyem, şimdi sıradaki üçüncü, üçüncü biriktireceğimiz parasını biriktireceğimiz ürün ne olsun. Bir de bunu aklımdan ben şey olarak geçirdim. Bu ikisini şimdi hava şey vadeli bir hesap açıp oraya koyacağız. Ne zaman bir tanesi daha biriktiyse o vadenin üstüne devam edeceğiz. Tamam, bıraktım seni. Valla böyle geçecek gidecek. Sonuçta daha bir senemiz daha var. Yani büyük kameraları ya da atıyorum Pro şey GoPro'yu falan, GoPro'yu değil de ne lan, iPhone'u falan biraz daha ilerleyen zamanlara bırakacağım. Şu an ufak ufak ne çıkarsa onları toparlayacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akraba paylaşmayı unutmayın efendim. Görüşürüz.